Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Girdik mutfağa.
Aynen.
Egemen.
Kanka bence buralarda bir şifre var. Her tarafı iyice araştır.
Adam elinde kılıçla dalıyor. Kılıç değil. İşte her neyse.
Tahta kılıç.
O da kılıç yani. Biz stickle dalıyoruz. Türk iş. Abi şuralardan falan gibilsene yapsam. Abi oradan geçmemiz gerekiyor ya.
Dur.
Flash'ım ne?
Kulaklığı çıkar geç.
Ben geçmem.
Basit. Bak bıçak. Bak bıçak.
Sen çıkart lütfen.
Bak bıçak.
Nerede?
Şş, bak bak. Fırlatıcının içine bak.
Aa. Adamlar bıçak fırlatıyor ya. Neredesin? Neredesin?
Waiting room.
Bekle.
Aa ekmek.
Geliyorum.
Ekmek parası. Abi arkada çıktı kız. Arkada çıktı. Arkamda çıktı kız.
Nerede?
Arkamda çıktı az önce kız.
Ben de çıkmadı öyle bir şey.
Tabii sen az önce yoktun da o yüzden.
Sen arkana mı baktın?
Evet abi.
Abi.
Pressure plate'e bastım, arkama baktım.
Ben buraya. Abi.
Ne?
Yerde kan var.
Adam kandan korktu lan.
Hep kanın olduğu yerde değişik müzikler geldiği için. Hadi hadi. Burada ne yapacağız?
Oğlum bulamadım ya. Anahtarı bulacağız. Ama nasıl? Ara ara bulamıyoruz.
O zaman arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Anahtarı öyle bulalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burayı daha yeni fark ettik.
Aynen.
Yanlışlıkla bir tebeşir koydu. Biz boşuna gidiyoruz Ender.
Evet, onu da kırınca gelmedi. Bu değil.
Zaza. Arkadaşlar bunlar bizim elimize geldi, bulmadık yani. Bunu Game Mode'dan aldık. Meşaleleri.
Aynen, mecbur almak zorundaydık.
Yani
Bana göre çok karanlık.
bize de bana da ya. Bunları adam lan aşağıdan kalp sesleri gel.
Ha buldum. Lan kalp atış sesleri.
Bekle lan beni.
Seslere gel. Çok fena kalp atıyor.
Lan. Kalbine başlarım ya. Senin sesine. Om ya.
Ege.
Sesim onda benim. Chest'te bir şey var mı? Yok ya. Ne var? Abi şey bulmalıyız ya.
Bunu ne anlamı? Orada bir şey var mı?
Şu anlık yok. Abi torç. Git sen önden.
Ben nasıl gidebilirim oğlum? Sen daha çok iyi biliyorsun bunları. Sen benden daha çok oynadın.
Yok oğlum. Pek değil.
Ben gitmem ya.
Abi ben bunu nasıl yapmışlar hiç anlamadım.
Ben de.
Şuna bak.
Neyse videonun sırasını yani. Değil mi yani? Bu kendileri eklemişler. Hadi ilerle.
Hadi yürü.
Ne var içinde?
Sen yürü oğlum.
Ben yürümem.
Chest'in içinde ne var? Hiçbir şey.
Yürü.
Burada ne var? Hiç.
Uçağım da güzel.
İyi tamam gidiyorum hadi.
Lan!
Abi sen gördün ben görmedim. Az önce çıkan şeyi.
İyi ki. O kilere girer.
Aa, koydum. Allah.
Ne yazıyor? Abi niye bu İngilizce oldu? Neden?
La Türkçeydi hani.
Ne bilmiyoruz arkadaşlar. Ne demek?
Neden?
Coming from sun.
Nedenini bilmiyoruz.
Sesler çok korkunç mu ne diyor bilmiyorum. Sesle ilgili bir şey dedi.
Nedenini hiç bilmiyoruz.
Bir şey yok arkadaşlar. Orası boş.
Ben bomboş rezalet. Rezalet.
Beyin bedava.
Hiçbir şey yok. Hayal kırıklığı. Boşuna gelmişiz.
Oğlum o kadar şey yaptık ya.
Ha en azından bir tane daire çıktı oğlum.
İşte o daireler için oynuyoruz bütün oyunu zaten. Lanet olsun daire. Artık hayatımda daire görmek istemiyorum. Bahçeye mi çıksak?
Lan
Ne?
az önceki
Ne?
tövbe tövbe az önceki sesleri duyman gerekiyor.
Ne oldu? Ben duymadım.
Sesleri aç.
Açık. Tabii onda. Bahçeye çıkalım mı?
Bahçeye çıkacağız da açılmıyor. Bu klasik.
O ses ne?
Lan.
Ha, ağaçların tepesi.
Aynen. Etrafı gez.
Evet de etrafa da bir şey koymamıştır inşallah ya.
Koymuştur ya. Adam bir de sonra da gülmüştür. Trollük yapmıştır o adam. O adamda bir şey var.
Yani. Jumpscare çıkmışsa bari. Abi.
Çıkabilir.
Nerede?
Az önceki karı gördüm.
Neredesin?
Gördüm.
Neredesin? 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 Neredesin?
Neredesin kardeşim?
Gel gel gel. Bekle, arkana bak.
Ne?
Arkamdan geliyor.
Gel.
TPA olur şu an.
Burada bir şey yok. Öbür tarafa bakalım. Ağaçlar üzerine bakmayalım ya. Bir şey yoktur ağaçlar üzerinde.
He, eminim. Adam zaten ağaçların üzerine bakın dedi ya.
Emin ya. Hayır bakmayın dedi. Orada bir şey yoktur zaten dedi.
Sonunda gülücük işareti koyunca bütün işler değişti.
Aynen troll. Best of troll. Kır şuraya, kır şuraya, kır şuraya. Evet geç.
Korkuyorum oğlum. Gece yatamayız Ege biz. Ege biz gece yatamayız.
Ben yatarım.
Ben de yatarım da küçük kız çıkarsa vallahi küfür ederim.
Oğlum sana neden küçük kız? Neredesin?
Ne oldu lan, yeneceğim mi küçük kızı?
Oğlum küçük kız ne arasın bizim evde? Dünyada o kadar insan var. Bir kere bu Amerika.
Aa! Abi dedi doğru çıktı. Abi hiç bulamayacağız. Hiç bulamazdık. Yemin ediyorum hiç bulamazdık.
Sana ses geldi mi?
Hayır.
Bana da gelmedi.
Gariplik var.
Koymadık mı galiba? Ben de koyduk gözüküyor. Oğlum adamı hasta etmeyin ya.
Bence çıkalım gidelim Survival'la oynayalım ya.
Bir gelsene. Yemek ye yemek.
Bende de yemek yok gerçi.
Gel gel gel. Ben de var.
Yok yok, bende elma varmış.
Bir tane mi?
5 tane.
Bende 24 tane altın elma, 30 tane biftek, 4 tane kirpi balığı ama zehirli patates. O ne lan?
Kadın kadın. Diyorum ya ağlıyor bağırıyor. Ne yaptığı belli değil. Bağırma lan yeter artık.
Oğlum bekle.
Bağırma yeter.
Bekle beni.
Ne? Kat 2.
Evet arkadaşlar, kapı açılmıyor.
Kanka buranın ismini duyman gerekmez. Buranın ismini okuman gerekmez.
Neden?
Yatakhane.
Ne çıkıyor?
Son sınıf yatakları. Hiçbir şey.
Chest'leri.
Oda 1. Lan?
Ne oldu?
Ne olabilir? What the fuck?
Lan!
What the fuck?
Ben bakmam oraya.
O perdenin altında kim var?
Oraya gitmemiz gerek.
İkimiz gitmeliyiz. Birimiz gidince sayılmıyor. İkimiz gideceğiz. Aynı anda. Hadi shift'e bas.
İyi git o zaman git. İlk sen git, sayılmazsa geleceğim.
Sayılmaz oğlum, biz Efe ile oynarken öyle değil.
İyi tamam hadi git hadi git. Arkamdan geliyorum. Jumpscare çıkıyor mu?
Herhalde evet.
Ben gözlerimi kapadım.
Abi!
Arkada çıktı.
Arkada çıktı. Aa, kapı anahtarı. Kapı anahtarı. La gülme bana.
Oğlum.
Kapa çeneni, benim ne kadar güçlü olduğumun farkında bile değilse daha oraya ulaşmadan öleceksin. Başardın, teşekkür ederim. Buyu beni öldürmek için değil, kilitlemek için oradaydı. Teşekkürler. Ne?
Abi.
Ne oldu? Ben anlamadım.
Sere şey oldu. Sarah var ya. Başta şey Alice'i durdur diyen.
Ha?
Kendisi büyücü çıktı. Kendisi lanetli çıktı lan.
Oğlum dur lan, beni zehirledi biri.
Abi ölmemiz gerekiyor. Öl dedi bize. Teşekkürler, öl. Evet. Basit.
Ama ölmüyorum abi, zehirlendim. Canım gözükmüyor.
Ben öldüm. Ben öldüm. Yeniden doğ. Aa, tamam tamam.
Zor.
Oynadığınız için teşekkür ederim. Umarım beğendiniz. İndirdiğiniz yere yorum atın. Hataları rapor edin lütfen. Eğer oyunun sonunu anlamadıysan burada yazılı. Başlangıca gider. Bu harita Rama tarafından yapılmış.